Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Dizi ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Dizinin 14. bölümü yarın akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Bakalım Poyraz ve Haziran neden ayrılacaklar? Diziye dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziyle ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.